Herkese selam arkadaşlar, ben Burak. Bugün yeni Mercedes Actros Plus ile karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi neden Plus dedim? Yeni bir eklenti modu çıkmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, aynı Mercedes Actros oyundaki E T S'deki ama içerisinde büyük değişiklikler var. Bütün panel değişmiş gördüğünüz üzere arkadaşlar. İçeride her şey, yani en ufak her şey, bütün ayrıntılar var. Ee, ben bunu linkini açıklamaya da bıraktım arkadaşlar. Oradan indirebilirsiniz. İndirmesini nasıl yapılacağını her şeyini göstereceğim arkadaşlar. Şuradan indiriyorsunuz arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. Download dedik. Mods go to yaktı. Free download dedik. Create download diyoruz. Sonra şuradaki linke tıklıyoruz. Muhtemelen bir reklam açar. Bunu kapatın arkadaşlar. Hiçbir işlem yapmıyorsunuz burada. Sakın. Onlar reklam. Sonra buna tıkladığınızda indirmeye başlıyor. Şimdi ben bunu iptal edeyim. Zaten indirdim. Evet. Şöyle göstereyim arkadaşlar. İndirdik. Hemen mod belgelerime giriyorsunuz. E T S ikiye tıkladık. Buradan mod klasörüne girdik. Şuraya atıyoruz arkadaşlar, herhangi bir yere. Attıktan sonra oyunumuza girelim. Nasıl yapılacağını size en detaylı şekilde anlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir tane profilinizi düzenle diyoruz. Profili mod yöneticisine tıkladık yukarıdan. Buradan arkadaşlar Actros'u atıyoruz. Gördüğünüz gibi Actros Plus yazıyor. Bunu buraya atıyoruz. Simgesi de A artı. Oradan da anlayabilirsiniz. Değişiklikleri onayla dedim. Ben zaten attığım için onayla e, aktif olmadı. Ona takılmayın. Uygula dedik. Ondan sonra arkadaşlar uyguladı. Sonra oyuna devam et diyoruz ve bekliyoruz. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Şimdi oyuna girdikten sonra yapmanız gereken bir tane şey var arkadaşlar. Çekici galerilerine tıklıyorsunuz ve Mercedes'in bir herhangi bir yerinde bir çekici galerisi keşfetmeniz gerekiyor. Sonra seç, seçilen galeriye git diyoruz. Veya çevrim içi satın alabilirsiniz. Nasıl istiyorsanız arkadaşlar. Abi en son Actros'u alıyorum ben. Özelleştir diyelim, bakalım içeriğinde neler varmış. Önemli olan içi zaten. Şu özellikle şuradaki arkadaşlar e, krom detaylar falan efsane olmuş. Aynı şekilde el frenindeki. Arkadaşlar bunları inceleyeceğiz oyuna girdikten sonra. Şimdi şöyle bir renklere bakalım. Yok, bu hoşuma gitmedi. Bu daha güzel oldu. Aksesuarlara bakalım arkadaşlar. Ekstrem bir şey gelmiş mi diye bakıyorum şöyle. Normalde e, bak aa, mesela bu gelmiş gördüğünüz gibi. Modda. Moddan geldiğini nereden anladım? Şurada A plus yazıyor gördüğünüz gibi. Şu kısımda. Oradan anlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar logo var mı? Ha, logonun altındaki ızgara gelmiş şu şekilde. Bunları hep yapacağız. Tip olarak şöyle bir değiştirdi burayı. Mesela buraya da aynı şekilde ızgara gelmiş. Gördüğünüz gibi şuraya gelmiş yan aynaya. İçeriye bir geçelim. Evet, burada neler var ona bakalım. Mesela gördüğünüz gibi burada e, rüzgarlık. Renkli rüzgarlıklar var. Hep. Evet, ön panelde şöyle bir şey gelmiş. Bu neymiş abi? Direksiyon simidine ekstrem bir şeyler gelmiş gördüğünüz gibi. Onları da değiştirdim. Sunroof'ta bir şey var. Onu da alalım. Işık herhalde. Aynen arkadaşlar. İç aydınlatma bunlar ya. Hemen bir oyuna girip bakalım. Evet arkadaşlar, aracımızı aldık abi. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dıştan bu şekilde. Araç efsane duruyor. Zaten Mercedes Actros her zaman öyleydi benim için ve böyle kalacak. Şöyle ön paneli göstereyim arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Direksiyon simidindeki değişiklikler bu şekilde. Abi şuradaki işte krom detaylar efsane olmuş. O kadar söylüyorum. Camın işte üstünde havalandırma şeyi var arkadaşlar. Bence güncellemesi çok harika olmuş arkadaşlar. Ellerine sağlık. Detaylar efsane arkadaşlar. Şöyle çevireyim bakayım başka neler var. Start stop'un orada şeyler var işte. Arkadaşlar bu şekilde. Bir sürüş keyfine bakalım. En önemlisi de o zaten bence. Araba çalışır vaziyette zaten. Yavaş yavaş sürelim arkadaşlar. Kısa bir mesafe iş aldım. iki yüz doksan beş kilometre yolumuz var. Gerçi kısa da değilmiş, şöyle bir düşündüm mü? Arkadaşlar içerinin bu yeni Actros Plus'ın keyfi gerçekten içeriden çok güzel sarıyor. Onu söyleyeyim. Onu söylemeden geçemeyeceğim yani. Hani benim direksiyonum bu şeydeki direksiyon setim iyi olmadığı için dokuz yüz derece olanlar bence daha keyifli bir sürüş yapabilir arkadaşlar. Yani yine de keyif alıyoruz. Sıkıntı yok yani. Bizimki de şey olmasa da, kaliteli olmasa da yine de sorun değil yani. Abi şöyle. Yani görselin şeyleri çok harika. Yani ee, nasıl denir? F P S mi denir buna? Abi Panelin e, kalitesi, görüntü kalitesi efsane. Ön panelin. Gördüğünüz gibi. Yani daha ne diyeyim ben. Hani Mercedes hastalarına mutlaka indirmeleri gereken bir e, mod diye düşünüyorum abi. Şöyle başka neler var? Şöyle bakayım. bir, iki, üç kademe şey var. Aydınlatma var. Şöyle ilk kademe yeterli bizim için arkadaşlar. Bir de ön sanki direksiyonda da bir aydınlatma şeyi var galiba. Yo, emin değilim. Emin olamadım ondan. Olabilir, olabilir. Çok kurcalamadım açıkçası bu aydınlatma şeylerini ama seven arkadaşlar, bu, bu işin hastası olanlar zaten kurcalarlar. Her şeyi hallederler ya. Şöyle ben de bir kurcalayayım yavaştan giderken, yolumuza yavaş yavaş giderken şöyle bir kurcalayalım. O ne ya, patır kütür? Meraken soruyorum. Ha, trenmiş. Abi şöyle hangi aydınlatma daha iyi olur? Şöyle ikisi birden alttaki sislerle birlikte yanıyor ya. Bu daha güzel sanki bence. Şöyle daha bir şey oluyor. Uzunlarda bakayım, aynen. Uzunlarda üsttekiler de yanıyor. Böyle daha iyi ya. Gün batıyor zaten. Ee, yolculuğumuzu kısa tutarız arkadaşlar. Önemli olan burada hani nasıl yapıldığını göstermekti sizlere. Nasıl indirilir, nasıl kurulur. Siz zaten benden daha çok kurcalarsınız eminim. Ee, modu, her şeyini, inceni cinceni kurcalarsınız. Sitedeki atacağım linkteki açıklamayı da okuyabilirsiniz arkadaşlar. Orada zaten bütün detaylar verilmiş. Neler gelmiş, neler gelmiş. Ben ha, özet geçtim. Maksat nasıl yapılır, sizin de bunu görmeniz, denemeniz, kurcalamanız. Yani olay bundan ibaret arkadaşlar. Hmm, şöyle başka şöyle aydınlatmalar var mı diye bakıyorum da ekstrem. Onları tam çözemedim. Siz çözersiniz arkadaşlar. Yapan arkadaşlar bana da bilgi versin yani. Dörtler de bu şekilde yanıyormuş. Ses olarak da fena değil. Normal klasik zaten bu Actros'un sesi herhalde. İşte diyorum ya, hastaları bu işin, bu işi yapanlar benden daha iyi bilir yani. Ben çok hani Mercedes hastası birisi değilim ama Mercedes'i seviyorum yani, güzel araç. E T S'de seçilebilir bir araç. Ama ben hepsini de seviyorum E T S'de açıkçası. Yani Man'i de seviyorum mesela. Renault'un araçları da hoşuma gidiyor. Sürüş keyfi biraz daha farklı oluyor tabii onlarda. Mercedes'inki de ayrı tabii. Bunu hani hastasına çektik. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Şöyle göstereyim tekrar biraz daha araç giderken.
Abi efsane ya. Bu arada e, yağmur efekti de değişmiş. Camlardaki kavis de değiştirmişler. Onu da belirteyim. Hazır yağmur yağdı aklıma geldi bak. Hemen şöyle arkadaşlar giderken sileceğimizi şöyle bir tur çalıştıralım. Gördüğünüz gibi yağmur, camlardaki yağmur efektlerini bile e, güncellemişler. Yani o kadar detaya inmişler arkadaşlar. Şöyle uzunları yakayım, hatta sisleri de açalım. Evet, bu şekilde bir mod arkadaşlar sizlere sunuyorum. Nasıl değerlendirirseniz artık sizlere kalmış. Ee, videoyu burada sonlandıralım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.